Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde buton eklemeyi göstereceğim. Öncelikle sayfamızı kaydediyoruz. Buton nokta py. Arkadaşlar, Kivy Python diliyle yazıldığı için ve Python P Y olarak kaydediyoruz. Ve Kivy'yi import ediyoruz. Kivy nokta import. Buton kullanacağımız için e, butonu import ediyoruz. Buton. Evet arkadaşlar, sınıfımızı oluşturuyoruz. Uygulama. Buraya uygulamamızı yazıyoruz. Ve işlemimizi tanımlıyoruz. Öncelikle bir başlık verelim uygulamamıza. Ne diyelim? Buton uygulaması. Daha sonra düğmemizi tanımlayalım. Buton. E, text'ine merhaba Kivy yazalım. Şimdilik bu kadarlıkken bir gösterelim ne yaptık. Return düğme diyelim. Ve uygulamamızı evet F yediye basarak çalıştıralım. Ne diyor? Bir yerde bir hata yaptık. Class. Evet arkadaşlar, burada bir hatamız oldu. Şimdi tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şu an biz buton ekledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıklıyorum. Buton uygulaması yazıyor ve text'inde merhaba Kivy. Şimdilik biraz daha ilerleyelim. Ve düğmemize tıklandığında bind şöyle bir işlev tanımlayalım arkadaşlar. Düğmemize tıklandığında e, merhaba Kivy yazmasın, başka bir şey yazsın. Onu nasıl yapıyoruz gösterelim. Değiştir adında bir işlev tanımlayacağım. Ve buraya geliyorum. Değiştir adında bir işlev tanımlıyorum. Ve buraya nesne yazıyorum.
Nesne e, uygulamamıza eklediğimiz butonu tam ifade ediyor arkadaşlar burada. Ve buraya ben nesne nokta text dediğimde ne diyelim? Butona tıklandı. Arkadaşlar şimdi ben burada ne dedim? E, düğmeye tıklandığında değiştir işlemini yapsın bana. Değiştir işleminde de nesnenin textini butona tıklandı şeklinde olacak. Bir çalıştıralım, görelim. Bir yerde yine bir hatamız var arkadaşlar. Nerede? Evet. Pardon arkadaşlar. Bu değiştir işlemini burada değil, dışarıda yapmam gerekiyor. Tekrar çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi butona tıkladığımda gördüğünüz gibi teksti değişti. Ee, biz butonun arka planına bir resim ekleyelim arkadaşlar. Onu nasıl yapıyoruz? Background down diyorum. Öncelikle bu uygulamayı kaydettiğiniz yer neresi ise burada ifade ettiğimiz resimlerde orada olmalı arkadaşlar. JPEG, lale JPEG. Şurada bir yanlışlık var. Ve düğmeme normal haline geldiğinde, normal halindeyken normal diyorum. Lale bir resmi olsun. Ben size şimdi resimleri göstereceğim arkadaşlar. Lale ve lale bir alıyorum. Masa üstüne kaydediyorum. Uygulamamı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ilk açılışta normalde lale bir resmi arka planda ve tıkladığımda lale resmini getiriyor bana arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da bu işe yarıyor. Bu dersimizde buton eklemeyi, arka planına resim koymayı öğrendik. Bir sonraki ders.